Elifçe lezzetli tariflere hoş geldiniz. Bugün sizlere porsiyonluk, lezzetli, bardak ile yapabileceğiniz çok kolay sütlü tatlı tarifi vereceğim. İyi seyirler. Malzemeler: 1 su bardağı fındık içi, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı un, 3 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket vanilya, 1 litre süt, çikolata sosu, 2 yemek kaşığı kakao, fındık, fıstık içi. Yapımına başlıyoruz. Tenceremize sütümüzü ilave ediyoruz. Üzerine şekerimizi ekliyoruz. Unumuzu ilave ediyoruz. Nişastamızı ilave ederek karıştırıyoruz. Tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Kaynamaya başlayana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Kaynayan muhallebimize tereyağımızı ekleyerek eriyene kadar karıştırıyoruz. Ocağımızı kapatarak vanilyayı ekliyor ve karıştırıyoruz. Pürüzsüz bir muhallebi elde etmek için 2 dakika mikser ile çırpıyoruz. Muhallebimiz hazır. Islatılmış su bardaklarına muhallebimizi paylaştırıyoruz. Hazır olan muhallebileri en az 3 saat buzdolabında dinlenmeye alıyoruz. Dolaptan çıkan muhallebilerimizi bardaklardan çıkarıyoruz. Bıçak yardımı ile ortadan ikiye bölüyoruz. Muhallebilerimizin kenar kısımlarını fındık içi ile kaplıyoruz.
Muhallebilerin üst kısmını çikolata sos ile kaplıyoruz. Üzerini fındık ve fıstık ile süslüyoruz. Kıvamı ve lezzeti şahane muhallebilerimiz sunuma hazır. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, sofranıza lezzet katmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.